Vay kardeşim, hoş geldin. Bugün başlıktan da gördüğünüz üzere eski oyunları oynuyoruz. Umarım videomu beğenirsin. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmazsan sevinirim. Hadi şimdi videoya geçelim. Bakalım kaza yapmadan atlatabileceğiz mi? Daha dakika bir gol bir ya. Oh, hayır. Ha, oynamıyorum ya. Bakalım unutmuşum ben bu oyunu. Ha ha. Of, nasıl öldüm ya. Unutmamışım ha bu oyunu. Ah. Baş, bir kere de parkingde oynayalım. Bayağı da güzel kullanıyorum ha.
Sarı bölgeye park edelim bakalım. Şuradan R'yi alalım. Şöyle, şöyle. Ha, unutmamışım oyunu. Başardım be. Speed oynayalım. Good turn, iyi dönüştü. İngilizcem de müthiş. Müthiş döndüm. Ulan bu kaç kaç yıl önce oynadım bu oyunu. Hala unutmamışım ya. Helal olsun bana. Bitti. Bu sefer hıgık var. Hıgık var yapalım. Ah, nasıl? Şuraya geçelim. Şöyle. Nasıl olmadı ya? Hı. Bitiş yeri değilmiş.
Of of, şu arabaların sollanmaya bak. Bitirdim. Bu sefer de truck oynayalım hadi bakalım. Ah! Nasıl çarptım ya? Tabii traktör büyük. O yüzden çarpıyorsun. Bak şimdi o dönüşünü nasıl yapacağım? Ne dolaşıyorsun arkamda ya? Oo, geniş alacaktım, unuttum ya. Sinyalimizi verelim. Çok erken döndüm bu sefer de. Ama var ya, bu sefer öyle bir döneceğim ki. İyi dönüş. Güzel. Sakın dönme. Geniş al. Geniş geniş, tamam. Oh be, mükemmel vay. Bence de mükemmel. Bunda mecbur yavaşlıyorum ya. Ha işte çarptım ya. Bir daha oynayalım. Bir daha ondan sonra oynamayalım. Bu son oynayışım olsun. Çarpacağım. Vitesireyi al. Geri git. Ya dur bir. D'yi al. Git, tamam. Düzelttik Allah'tan.
Vay be. Eski. Hayır. Nerede o eski günler? Hayır, hayır. Adamın boynunu gö- götürdük ya. Adam hakkı rahmetine kavuştu ya. Hayır. Haşırttı Blackboard gitti adam ya. Hayır. Bak bir şey olacak dedim ama yani bir şey olacak. Yani. Hayır. Dur bizim bir aşağı insin. Tamam.
Bak bir şey, bir şey olacak, bir şey olacak ya. Adam gitti. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Hayır ya, hayır ya. Oynamıyorum işte. Küstürdünüz beni. Evet kardeşim, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu izlerken eğlenmişsindir. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsan beni mutlu edersin. Bir dahaki videolarda görüşürüz.